Kürdanım, ben yeseydim keşke onları. He? Sen mi yiyeceksin? Evladım, ama bir şeyler de ben de yiyebileyim ya evde. Ev seninmiş gibi. <laughs> Şunun kafa hareketlerine bak. Tamam, ortağız biz seninle bu evde. Bari yarısı senin yarısı benim olsun, olur mu? Dur bari şuraya oturalım öyle yiyelim yani. Daha havada kaptın yani daha. Bak bak, tamam tamam tamam. Birazcık da ben yiyebilir miyim? <laughs> Çorumlu kürdan. Bak. Leblebi hastası, leblebi manyağı. Ben yiyeyim ya bunu. Bunu ben yiyeyim. Yo yo, ben yiyeyim bunlardan. Ben de yiyeyim mi? Ah ah. Ben de yedir. <laughs> Bak şimdi kuruyemiş nasıl yenir bak. Oo. Şimdi normalde Antep fıstığını, fındığı falan seçmek lazım. Kürdan özellikle şeyleri seçiyor. Fakir itemlerini seçiyor, leblebileri seçiyor. Çok fazla vizyon sahibi değil kürdan. <laughs> Şunun yiyişine bakın. Tamam yeter. Yeter. Tamam bırak. Bırak yeter. Bitti bugünlük. Bugünlük bitti. Bugünlük bitti. Bu benim olsun. Tamam. Ben bunu aldım buraya götürüyorum. Sen yeme onu. Hayır hayır. Yasak yasak. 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 Gel bakalım. Gel. Alabilecek misin? Tamam ben yiyeyim birazcık. Hayır ya, ben yiyeceğim. <laughs> Bak bak şunu yiyişlere bak. Kabak çekirdeği çıtlatıyor. Yani kuru yemişlerin çoğunu verebilirsiniz abartmamak kaydıyla. Tabii ki buradakilerin hepsini yemeyecek. Ağzında geveleyecek, oynayacak, dişlerini kaşıyacak. Oyun yapacak yarısını, bir kısmını yiyecektir ama tuzsuz özellikle kuru yemişler verdiğinize emin olun. Özellikle çekirdekte çok riskli olabilir tuz. Bakın kuyruğu da yok. <laughs> Şuradan bir tanesi daha yeni çıkıyor. Hatırlıyorsunuz seyahat videosunda bütün kuyrukları kırılmıştı. Bir kısmını çekmek zorunda kaldım yeniden çıksın diye. Çektiklerim uzamaya başlamış ama diğerleri daha çok güçlü olduğu için çekmedim. Canı acıyabilir diye düşünüyorum. Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Bakalım ne diyecek. Tamam sen git buradan. Tamam. Bak aldı bir tanesini ağzına. <laughs> Tamam yeter. Gel bakalım. Sen burada dur. Sen burada dur. Ben burada yiyeceğim bunu. Ben burada yiyeceğim bunu. Ben burada yiyeceğim bunu. Sen burada dur. Bak bak nasıl gelecek.
İn aşağı. Sanki merdivenden iniyor. Hoppa. Tamam hadi bakalım bir de. Bakalım gerçekten istiyorsan bunu havaya uçarak bunu alırsın. Gel. Gerçekten istiyorsan bunu buraya uçup alırsın. Dene bakalım şansını. Aslında kürdanın yemek alanı. Hadi bakalım. Gerçekten istiyorsan alırsın. Uçabilecek yer arıyor kendine. Onları da alalım şuradan da dağılmasın. Gerçekten istiyorsan alırsın. Gel bakalım. Şuradakiler kafasını çok dağıtıyor. Ah, savaş çıktı. Savaş çıktı. Hadi bakalım. Savaşmaya var mısın? Bak milletin yanında bana artistik yapma. Vallahi savaşırım seninle. Kavga ederiz bak. Tamam. Bu burada. Gerçekten almak istiyorsan gel al. Yo, diğerine gitti kafası. Oğlum senin aklın niye bu kadar karışık? Bir onda bir onda. Tamam, gerçekten almak isteyen alır. Gel bakalım. Hak eden alsın. Hak eden alsın. Uçarsan elime hak edeceksin. Hadi bakalım. Hı, gel. <laughs> Bir daha bir daha. Olmadı baştan. Olmadı, beceremedin bu işi. Hadi bakalım. Siyah siyah olmuş tüylerin kanatlarının ucu da. Kim bilir nerelere sürttü, koltukların altına mı girdin? Bak şimdi bak, şimdi sallandıracağım onu, bak şimdi bak, tutsun. Tut. Tut. <laughs> Tamam hadi, hak eden alır, ben anlamam. Hak eden alsın. Zıpla. Hadi. Birazcık çalıştır saksıyı hadi. Uçarak gel şimdi elime kon. Zıpla buraya. Zıpla hak et. Zıpla hak et. Zıpla hak et. Söz veriyorum, zıplarsan herkesin önünde söz yiyeceksin. Hoppa. Aferin oğluma benim. Aferin benim yaramaz oğluma. Aferin benim yakışıklı oğluma. Afiyet olsun güzelim benim.